Okuyan goriller.
Merhabalar. Bu bölümde size X-Men'in tarihçesini anlatacağım. Ama bunu kendi bilgi dağarcığımdan yapacağım için e, eksiklikler kesinlikle olacaktır. Bazı sıralama hataları kesinlikle olacaktır ama yani şu anki X-Men'den işte ilk yaratılışına kadarki aralığı bilmeniz gereken şeyleri verebilecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle, bin dokuz yüz altmışlarda Jack Kirby ve Stan Lee tarafından yaratılıyor X-Men. Profesör Xavier diye bir adam var. Bu adamın kendisi de mutant. Ve daha dünyada biz okuyucularla mutant nedir ne değildir bilmezken işte diyor ki ben birkaç tane mutant gencini alayım, eğiteyim ki işte insanların mutantlara tanışacağı dönem geldiğinde işte insanların görebileceği elleri yüzleri düzgün, güçlerini kullanmayı bilebilen birkaç tane mutant olsun. İşte bunun üstüne Cyclops'u, Marvel Girl'ü, Beast'i, Iceman'i ve Angel'ı malikanesine alıp eğitmeye başlıyor Profesör X. Ee, bu dönemin, Jack Kirby, Stan Lee döneminin üç tane dikkat çekici yanı var. Bunların biri Magneto ile tanışmamız. Ki Marvel tarihinin en sıkı karakterlerinden biri. Hani faşist olduğunu göz ardı edersek muhteşem bir karakter. En, en ve belki de ilk hani sevmeye yatkınlaştığımız kötü karakterlerden biri. Çünkü yani çok net bir görevi var. Çok net bir isteği var ve onu yapmak için her şeyi göze almış falan. Yani dediğim gibi faşist olmasa aslında çok muhteşem bir karakter, çok muhteşem bir kahraman olabilecek bir karakter. İkinci güzellik bu dönemin Sentineller. Sentineller işte D N A'larında mutant seçip onları yok etmek için yaratılmış başka hiçbir amacı olmayan soykırım makineleri, devasa robotlar. Üçüncü şey de bu dönemin Angel'ın kocaman o melek kanatlarını sırtının arkasını kapatıp böyle bir lastik gibi bir şeyle bantlayıp ceketinin arkasını saklayabiliyor olması. Daha sonra Kirby ve Lee bırakınca yazar Roy Thomas, çizer Neal Adams geliyor X-Men'in başına. Hani kıyafet tasarımı dışında çok bir şey değiştiremiyor bu ikili. Sadece ki büyük de bir şey aslında. Beast ekipten ayrılıp Avengers'e katılıyor. Ki o zamanların Avengers her kendileriyle görev yapan kahraman abi sen de artık Avengers sayılırsın demediği dönemler olduğu için X-Men'e bir anda takım olarak çok büyük bir değer katıyor X-Men'den birinin Avengers'e katılması. Haliyle bu boşluğu da daha sonra e, Magneto'nun kızı olan Polaris ve Cyclops'un kardeşi olan Havok'la dolduruyorlar. Onun dışında dediğim gibi bu dönemde fazla bir şey olmuyor ve iptal ediliyor seri. Ondan sonra X-Men tarihinin en büyük sayısı çıkıyor. Giant Size X-Men. Len Wein'in yazıp Dave Cockrum'un çizdiği. Ki bazı insanlar iddia edecektir ki asıl en büyük X-Men sayısı bin dokuz yüz doksan birde çıkacak olan Chris Claremont ve Jim Lee'nin yaptığı X-Men bir. Ama ve lakin evet, X-Men bir hala çıkışında otuz sene geçmiş olmasına rağmen en çok satan çizgi roman sayısı olsa da X-Men tarihin en önemli sayısı değildir. Giant Size X-Men'dir. Çünkü niye? X-Men bizim için her zaman şeydi yani, en azından benim için bir yerden sonra tahminen bin dokuz yüz doksanlardan sonra en azından okumaya başlayan, maruz kalan insanlar için hani şeydi, farklı karakterlerin olduğu, farklı arka planlı, farklı ırklan oluşan karakterlerin kurulduğu, hani böyle zorunluluktan değil, aile oldukları için aile olan değil de hani farklılıklarına ortak nokta bulup ve birbirini seven insanlardan oluşan takım olduğu için de X-Men. Yani çekici yanı buydu X-Men'in. Ve o da bu dediğim gibi Giant Size X-Men'le sağlanıyor. Çünkü şöyle, işte Profesör Xavier diyor ki işte şu adada inanılmaz bir devasa mutant aktivitesi var. Gidip bakın X-Men'im diyor. İşte X-Men gidip bakıyor ki işte o mutantın kendisi o adaymış. O yüzden devasa bir aktivite görmüş Profesör Xavier ve işte ada bunları tutsak alıyor. Cyclops zar zor kaçıyor. Profesörün yanına gidiyor. İşte diyor ki böyle böyle profesör. Ada bizi ele geçirdi. O sırada işte Cyclops'un gözlüğü yok. Gözünden ışın atmıyor. Bir şekilde güçleri bastırılmış. Yani işte profesör bunu anlattıktan sonra bir anda güçleri çalışmaya başlıyor. Gözünden ışınlar atıyor. Cyclops kafasını çarpıp bayılıyor falan. Bu esnada Profesör Xavier de Cyclops dinlenirken ben gidip birkaç tane mutant toplayayım kendime ki işte bizim çocukları kurtarabileyim deyip işte Almanya'dan Nightcrawler'ı, Rusya'dan Colossus'u, Amerika'nın bir yerinden Kızılderili olan Thunderbird'ü, işte Japonya'dan Sunfire'ı, Kanada'dan Wolverine'i, Kenya'dan Storm'u ve de İrlandalı mıydı, İskoçyalı mıydı hatırlayamadım Banshee'yi toplayıp işte dediğim, dediğim gibi en farklı, en çeşitli süper kahraman takımı olan yeni X-Men oluşturuyor. Daha sonra bu ekip işte gidip Krakoa'dan ana orijinal takım kurtarıyor. Orijinal takım döndükten sonra diyor ki işte profesör biz X-Men'liği bırakıyoruz. İşte nasıl takımında var, biz gidiyoruz diyorlar. Bir anda işte o yeni takım ve haliyle hayattaki tek amacı Cyclops, hayattaki tek amacı X-Men'in lideri olmak olan Cyclops ve yeni ekip kalıyor. Bu yeni ekip de kısa kısa, yani çok hızlı bir zamanda azalmaya başlıyor. Çünkü yani ilk görevden sonra falan Sunfire böyle hiçbir sebep vermeden ben sizinle olmak istemiyorum deyip gidiyor. Kimse anlam veremiyor abi, daha hani seni zorla getirmedik, daha hiçbir şey de yapmadık, niye gidiyorsun falan derken kalkıp gidiyor. Ondan sonra ikinci görevlerinde falan Kızılderili olan karakter Thunderbird inanılmaz <laughs> vahşi bir şekilde patlayıp ölüyor. Ki o zamanlar süper kahraman camiasında da çizgi roman camiasında böyle şeyleri çok görmeye alışık değiliz. Dediğim gibi bu iki kişi de ayrıldıktan sonra ve ana takımda gittikten sonra çok kemik ve hani şu ana kadar popülerliğini sürdürebilmiş olan karakterlerden oluşan X-Men takımı kalıyor. Ee, daha sonra Chris Claremont yazmaya başlıyor X-Men'e. Chris Claremont da tahminimce dünyada herhangi bir çizgi romanı en uzun yazmış, bir herhangi bir birkaç karakteri, herhangi bir takımı bu kadar fazla bağlılık kurmuş tek yazar falandır. Çünkü yani herif hala X-Men yazıyor. Hala böyle bir özel bir sayı olduğunda Chris Claremont'a en azından birkaç sayfa, bir hikaye, bir şey bir şey yazdırıyorlar. Neyse, Chris Claremont geliyor. Ve Chris Claremont döneminde En çok sevdiğimiz, en çok bildiğimiz X-Men hikayeleri bir anda ard arda okumaya başlıyoruz. İşte bir görevde Jean Grey X-Men'e geri döndükten sonra işte uzaydan dönüyorlar. Uzay gemileri patlayacak, çakılacaklar falan dünyaya. Hatta belki dünyaya çakılmadan atmosferde yanarak ölecekler falan. İşte Jean Grey tutmaya çalışıyor. Telekinezisiyle işte uçağı ve tüm ekibi bir arada tutmaya çalışıyor. İşte zar zor okyanusa düşüyorlar. İşte hepsi denizden çıkıyor. Bakıyorlar Jean yok, asiktir öldü falan filan derken işte bir anda Jean denizden yükseliyor. Phoenix'e dönüşmüş. Bir anda işte gücü, gücünün bütün potansiyelini açmış bir Jean Grey elimizde oluyor. Daha sonra işte birkaç görev yapıyorlar falan filan falan filan. Ee, o esnada şeye tanışıyoruz. Ee, Hellfire Kulübü ile tanışıyoruz. İşte Sebastian Shaw'un, Emma Frost'un ve işte Mastermind'ın da parçası olduğu. Şöyle tanışıyoruz e, Hellfire'la da. İşte Mastermind diye bir herif. İşte gücü insanların gördükleri şeyi, hani algıladıkları şeyi değiştirmek olan bir karakter. Yani işte tuvalette otururken siz bir anda sokağın ortasında görünmenizi sağlıyor falan filan. Kendi beyninizde, yanlış olmasın. Neyse bu herif Jean Grey'in aklına girmeye başlıyor. Madem çok güçlü mutant bu, biz bunu alak diye. Hellfire Kulübü olarak işte X-Men'i de yok ederiz böylece falan deyip. İşte Jean Grey önce kendini aşık ediyor. Hem de birazdan hem de biraz böyle X-Men'i düşman edip biraz böyle karanlık tarafa doğru itmeye başlıyor Jean Grey. Haliyle işte birkaç sayı sonra kafa kafaya geliyor işte X-Men'le Hellfire Kulübü. Jean Grey de Hellfire'ın tarafında tabii. İşte en sonunda en büyük savaşın sonunda işte Cyclops'un Mastermind kapışacak. Ve Cyclops'un Mastermind'de yapabileceği hiçbir şey yok. Yani çok güçsüz onun yanında falan. Jean Grey'in aşkının gücü öne çıkıyor ve işte Mastermind'ın beynini bir anda hani yok etmiyor ama bir anda ağzı salyalarla dolu iğrenç hani yıkık bir herife döndürüyor Mastermind'ı ve işte bunun üstüne hem kötü hareket yaptığı için hem de işte devaz bir zorluğun altından kalktığı için potansiyelini daha da açıp Dark Phoenix'e dönüşüyor Jean Grey. Daha sonra Dark Phoenix tam olarak niye oluyordu hatırlamıyorum ama bir sebepten dolayı böyle delilenip işte uzaya gidip bir gezegeni yok ediyor. O gezegeni yok edince o gezegen ayı patlıyor falan filan derken bir anda en büyük evrendeki en büyük suçlardan birini işleyiveriyor Jean Grey. Daha doğrusu Dark Phoenix. Ve işte bunun üstüne haliyle uzaydaki ırklardan işte Shi'ar İmparatorluğu diyor ki biz bu hani bu, bunu alalım. Bir şey yapmak lazım bunun hakkında. Bu böyle sokakta gezemez. İstediği gibi alıp yok edelim diyorlar. İşte haliyle X-Men uzaya gidiyor. İşte Shi'ar İmparatorluğu'yla savaşıyor falan filan derken o esnada işte biz şeyi görüyoruz. Profesör Xavier e, Shi'ar'ın imparatoriçesi olan Lilandra'ya aşık oluyor. E, Cyclops'un öldüğünü sandığımız babasını görüyoruz. O da uzayda korsanlık yapıyormuş meğersem. Kendi takımı var Starjammers diye. Neyse işte hikaye ilerliyor ilerliyor. İşte kimse Dark Phoenix'i alamıyor. Ama bir yerde şeye geliyor. Yine Jean Grey'in içindeki aşk, içindeki sevgi, içindeki iyi insanlık bir an işte Phoenix'i bastırıyor. Jean Grey kendini işte uzaylı kristalinde intihar ediyor ve Phoenix'in sonu geliyor.
Ha X-Men dünyaya dönüyor falan filan. Ee, daha sonra uzun bir süre Profesör X bu arada Shi'ar'ın imparatoriçesi, imparatoriçesi Lilandra ile aşk yaşamaya devam ediyor. Bu esnada bir sürü karakterle tanışıyoruz. İşte atıyorum Kitty Pryde'ı görüyoruz. En genç X-Men üyelerinden biri. En genç ve en Yahudi. Ee, başka işte Gambit'i falan filan görüyoruz. Hepsi bu Claremont döneminde yine. Ee, daha sonra önemli olaylardan biri olan Apokalips'i görüyoruz. İşte Apokalips de dünyanın ilk mutantı aslında. İşte En Sabah Nur adıyla Antik Mısır'da doğmuş. İşte tipi bir değişik olduğu için ve birkaç güç gösterisi yaptığı için bunu öldürecekler tam. İşte o sırada işte Mısır'ın bir eşkıyası olan herif bundaki tam işte onun köyünü basıyor. Bundaki potansiyeli görüp onu yanına alıyor, eğitiyor falan filan. İşte Apokalips sonra gömüyorlar. Birkaç yüzyıl sonra da Apokalips uyanıp nispeten modern dünyamıza geri geliyor. Bu esnada işte bin sekiz yüzlerin sonunda Nathaniel Essex diye bir herif var. Nathaniel Essex de e, genetik çalışmaları yapan, kendi, kendi on dokuzuncu yüzyıl olduğu varsayılınca hani o zaman bile yadırganacak deneyler yapan bir herif. E, Apokalips'le bir şekilde bunların yolu kesişiyor. E, işte mister Sinister umursamazlığından dolayı ve karısının ve çocuk, çocuğunun ölümüne sebep oluyor falan filan derken tam o dönemde Apokalips'le tanışıyorlar ve Apokalips buna diyor ki işte hani sana güç vereyim. Yani benim yancım olur musun Apokalips'in de, çünkü hani güçlerin, gücünün sınırına dair hiçbir fikrimiz yok. Hani o vampir mitolojisinde de vardır ya, hani ilk doğan hep çok güçlüdür, hep en güçlüdür. Apokalips de biraz öyle. Yani çok sınırını bilmediğimiz bir güce sahip olan bir yaratık. Neyse. Şimdi mister Sinister'a güçlerini veriyor. mister Sinister'ın da ne gücü olduğunu açıkçası pek bilmiyoruz. Yani sadece ölümsüze yakın. Büyük ihtimalle ölümsüz bir mutant olmayan mutant. Neyse. E, mutant da bu arada sonradan mutant olan mutant daha doğrusu. Neyse. E, mister Sinister'ın e, Apokalips'ten güç alıp alır almaz, neredeyse alır almaz bir anda şey diyor, ben bu Apokalips'i öldüreyim. Çünkü hani bana güç verdi, hem güç alabilecek bir seviyede hem de işte Apokalips Allah'sa ben onun bir altındaysam onu alırsam hem gücümü alamayacağı için hem de şey doğrultusu, sıralama doğrultusuyla en güçlü ben olacağım gibi bir hedefle, hani gücüm elimden alınmasın korkusuyla bir anda en hedef, en büyük hedefi Sinister'ın Apokalips'i yok etmek oluyor. Bunun için de en mantıklı yöntemin bir çocuğun doğumuna sebep olup o çocuğu Apokalips'i öldürtmek olduğunu varsayıyor. İşte bunda diyor ki Summers geniyle, işte Scott Summers'la işte Jean Grey'in çocuğu olursa bunu elde ederim ben diyor. Ama o sırada Jean Grey ölü olduğu için işte Jean Grey'in bir klonunu yapıyor. Klonunu bir türlü hayat veremiyor falan filan falan filan. Ee, ama Dark Phoenix'in ölümüyle işte onun içinden, Jean Grey'in vücudundan çıkan Dark Phoenix enerjisinin bir kısmı işte o klonu hayata geçiriyor ve Bir şekilde canlanıyor klon ve Madelyne Pryor diye bildiğimiz bir karaktere dönüştürüyor. mister Sinister buna işte ismini veriyor. Buna bir yalancıktan arka plan hikayesi veriyor ve bu karakteri onun da, onun da haberi olmadan, yanlış olmasın, işte dünyaya salıveriyor. İşte Scott Summers'ın dedesinin böyle bir şey şirketinde çalı- pilot olarak çalışmaya başlıyor Madelyne Pryor ve bir noktada Scott Summers'la Madeleine'in yolları kesişiyor. İşte aşık oluyorlar. Scott ya işte ben eski ölü sevgilimin aynısı olan bir kadına aşık oldum ama doğru mu yanlış mı falan diye düşünüyor. Cevabını bulamıyor ve bunu Madeleine'e söylüyor. Diyor ki abi ben sen benim ölen sevgilimin aynısısın. Ne yapacağız falan diyor. İşte Madeline de abi aşk her şeyin önüne geçecektir. Evet bu biraz değişik bir şey ama yine de bence birlikte olmalıyız diyor. Falan filan <laughs> orada bir şey oluyor. Biraz hikayenin akması gerektiği için aktığı yerler oluyor ve Madelyne Pryor hamile kalıyor. Daha sonra bu çocuk doğduğunda Apokalips durumun farkına varıyor ve e, bu çocuğa, Cable'a, Cable'a dönüşecek bu çocuk mu biliyoruz. Bu çocuk, bu çocuğa e, teknoorganik virüs diye bir şey enjekte ediyor. Bu teknoorganik virüs de işte çocuğun vücudunu ufak ufak ele geçiren, nasıl diyeyim, metalik bir şey gibi, hani yayılıyor sürekli işte Cable mesela sağ kolu metal ya. Hani o aslında bir yere kadar ilerleyebilmiş teknoorganik virüs. Yani tüm vücudu ele geçirecek o teknoorganik yapı ve çocuk ölecek. Ama ve lakin işte Cable kurtulması için Cyclops çocuğundan vazgeçip geleceğe gönderiyor. O zaman teknolojisiyle çözülür bunlar falan filan diye. Ama ve lakin tam çözülmüyor. Cable her zaman işte o organik virüsün yayılmasını engellemek için mutant gücü olan telepati ve telekineziyi kullanıp hani sürekli onu geride tutmak zorunda kalıyor. O yüzden o güçlerini asla kullanamaz bir halde sadece işte hani eğitim, savaş eğitimini bilen sıkı bir mutanta dönüşüyor Cable. Neyse. Bunlar oluyor, bitiyor falan filan falan filan. Yine Claremont döneminde e, tanıştığımız iki tane büyük karakter daha var. Bir tanesi Illyana Rasputin, e, bir tanesi de Nimrod. Illyana Rasputin şöyle, zaten ilk Giant Size X-Men'de görüyoruz. Colossus'un, Peter Rasputin, Piotr Rasputin'in küçük kız kardeşi. E, bir macerada işte Arcade diye çok zamanının kötüsü, şimdi hiçbir şey yapamayacak bir kötü adam. İşte X-Men'e karşı kullanmak için kızı kaçırıyor işte. Illyana'yı kaçırıyor ama işte X-Men yeniyor bu Arcade'i tabii ki de büyük kolaylıklarla. Sonra da Illyana da malikanede bir yatım takılmaya başlıyor. Bir noktada sonra bir Illyana'yı Belasco diye işte Limbo'nun, Araf'ın yöneticisi olan iblis kaçırıyor ve işte bunu eğitmekle işkence etmek arasında bir şeyler yapıyor. Kullanmak, eğitmek ve işkence etmek arasında bir on yıl falan geçiriyor orada Illyana. O sırada işte büyümsü şeyler öğreniyor. Ya büyümsü şeyler, bayağı büyü yapmayı öğreniyor. İşte o sırada Soul Sword diye bir şey yaratıyor.
Falan filan falan filan derken bir şekilde sonra tabii ki de dünyamıza geri dönüyor. Kurtuluyor o Araf boyutundan. Ama o esnada hani o Araf'ta on yıl geçirmişken işte mesela dünyada bir ay geçmiş falan. Herkes büyük şaşkınlık geçiriyor. İşte İlyana'yı görüyorlar, genç kız olmuş falan filan. İlyana yine malikanede takılmaya başlıyor. Ee, Kitty Pryde'la çok iyi arkadaş oluyorlar. Çünkü hani işte yakın bir hayatları var. Yani yakın bir hayatları yok. Biri komünist Rusya'dan gelen ve sonra Araf'ta büyüyen bir kadın tabii de. Hani genç kadınlar yakın yaşlılar gibi bir arkadaşlıkları oluyor. Neyse. Ee, ikinci karakter de Claremont döneminde söylemek istediğim Nimrod. Nimrod da e, gelecekte bir yerden gelmiş olan çok inanılmaz gelişmiş bir teknolojiye sahip bir Sentinel robotu. E, işte her savaştan sonra biraz daha güçlenen, başına bir şey geldiğinde ondan ders çıkaran ve yani teorik olarak hiçbir mutantın, hiçbir kimsenin yenemeyeceği bir mutant avcısı. Ama işte e, hikaye dolayısıyla Nimrod bir yerde Mother Mold'la, Mother, Mother Mold'la karşılaşıyor ve Mother Mold dediğim şey de Sentinel yaratan Sentinel işte. Nimrod bir yerde onunla karşılaşıyor ve onunla karşılaşınca dediğim gibi hikayenin öyle akması gerektiği için işte mutantların artık düşman olmadığına, işte asıl düşmanın bilmem ne olduğuna falan karar veriyor. Mutantlarla savaşmayı bırakıyor. Neyse. Ee, daha sonra daha sonra ne oluyor? Daha sonra bir şey olmuyor. Daha sonra e, şey geliyor. Legacy virüsü diye bir şey çıkıyor ortaya. Legacy virüsü de sadece mutantları yok eden ve inanılmaz hızla yayılan bir virüs. E, bu virüse ilk etkilenen karakterlerden biri Illyana oluyor. Ve bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam Ilyana'nın zaten mutant olduğunu çok boktan bir şekilde Legacy virüsünden ölünce anlıyoruz. Neyse, Legacy virüsünün çok uzun süreler sonra bir çaresi bulunuyor ve e, bu çarenin kullanılmasının tek yöntemi, yani bir ilaç bulunuyor, bir, bir şey, aşısı bulunuyor. Tek yayılmasının yöntemi bir mutantın bunu kendine enjekte edip ölmesi ve yani onun üstünden, onun cesedi üstünden nasıl oluyor açıkçası hiçbir fikrim yok ama bu hastalığın çözümünün tüm dünyaya, tüm mutantlara yayılması oluyor. Ama işte hem bir yerde Ilyana'nın böyle anısıyla ruhu arasında bir şey gören Rasputin, Rasputin'de Colossus, hem de hani bir şey yapılacaksa yapması gerektiği, gereken karakteri olduğu için Colossus işte bu aşıyı alıp kendine enjekte ediyor. Kendisi ölüyor ve tüm mutantları bir anda kurtarıyor. Ee, bu dönemde bildiğim kadarıyla başka çok fazla bir şey olmuyor söylemem gereken. Ondan sonra iki binlerdeki Grant Morrison'ın dönemi başlıyor. Grant Morrison döneminde de önemli olan dört olay var. Ee, bir tanesi Genosha olayı. Bir tanesi Cassandra Cain'in ortaya çıkışı. Bir diğeri Emma Frost'un ikincil mutasyonu. Bir diğeri de Beak isimli karakter. Beak isimli mutant. Şöyle, Beak'in önemi şu. Şimdiye kadar özellikle de hani çok fazla yan karakter görmedik X-Men'den. Gördük ama hepsi yine öne çıkan, ana takımda olabilen karakterlerdi. Grant Morrison'ın yazıma gelmesiyle beraber Beak karakteri ortaya çıkıyor ve Beak karakteri Tam anlamıyla böyle insanla tavuk arasında bir şey. Hiçbir gücü olmayan, uçamayan, sadece tavuk kafası ve kollarının ucunda tüyler olan iğrenç bir karakter. Yani şeyi gösteren bir karakter. Mutantların hepsi havalı değil, hepsi çok güzel değil, hepsinin çok güzel güçleri yoku bize verdiği için Beak'in önemi biraz var açıkçası. Çok iğrenç, çok boktan, çok çirkin bir karakter olsa da. Bu dönemin diğer güzelliklerinden biri Cassandra Cain. Cassandra Cain de e, Profesör Xavier'ın annesinin daha hani hamileyken e, annesinin göbeğinde, göbekten mi onu şu anda hatırlamıyorum ama annesinin içinde e, yediği ikiz kardeşi. Bu hani bedeni falan olmayan bir benlik gibi bir mutant. Daha sonradan beden falan da kazanıyor da böyle bir karakter ortaya çıkıyor. E, Profesör Xavier'ın e, kız kardeşi olan yine kel bir kadın. E, bir diğer önemli Grant Morrison olayı Emma Frost'un <laughs> ikinci mutasyonu olan elmasa dönüşmesi. Bir sebepten dolayı onu da birazdan söyleyeceğim. Emma Frost ikinci bir mutasyon geçiriyor ki bunda Cassandra Cain'in de bir payı olduğunu öğreniyoruz daha sonra. Ve hani telepatik olmasının yanı sıra aynı zamanda işte dediğim gibi kendini hiçbir şekilde zarar ve fiziksel olarak zarar verilemeyecek bir şekilde bulunup elmasa dönüşebilir bir hale geliyor Emma Frost ve hani elmasa dönüştüğünde telepatisini kullanamıyor. Telepatisini kullandığı zaman elmasa dönüşemiyor gibi de bir detay var orada.